Ve Galatasaray'ımız sezonu açtı arkadaşlar. Galatasaray'ımız biz kaydederken bugün, siz büyük ihtimal dinlerken de dün Gaziantepspor'u 3-0 gibi bir net bir skorla yendi. Barış Alper attı. Ondan sonra Eren Elmalı attı. Barış'ın tüm gollere katkısı var ama ikisi penaltı. Şimdi bunların hepsini konuşacağız. Yanımda tabii ki Ali var.
Merhaba.
<laughs> Her zamanki gibi. Podcast'lere devam ediyoruz. Böyle podcast'lerin devamı için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
İlk penaltıyla başlayalım. İlk penaltı çok net bir penaltıydı. Gabriel Sara ortaya açtı. Salah'ı resmen çekip attı stoper oyuncusu.
Aynen, yani Saray'la alakası yoktu ama arkada cidden stoper oyuncusu Salah'ı çekip attı. Bu uzun bir inceleme oldu. Ben buna en çok şaşırdım. Bence çok net bir penaltıydı. İlk de izlenince kesin bir penaltı.
Bu da aslında Türkiye ile Avrupa'daki hakemlerin bir farkı.
Aynen.
Çok fazla izleyince çok bir şey değişmiyor ama sanırım Salah'ı düştüğünde top içeride miydi dışarıda mı ona bak.
İçeride mi dışarıda mı ona baktılar galiba. İkinci golden devam edelim. Bence güzel bir gol. Çünkü yani Eren'in bitirişi olsun, Barış'a koşusu olsun. Barış'ı ne kadar eleştirsek de cidden Barış gibi bir topçu bulamıyoruz. Yani Barış gibi derken kastettiğim şey ne? Barış gibi derken kastettiğim şey şu: cidden kendi hırsıyla formanın hakkını vererek oynayan bir futbolcu yok Süper Lig'de.
Barış zaten gerçekten Süper Lig kalitesinde çok elit bir futbolcu. Bakıyorsunuz Süper Lig'e, Barış gibi oynayan bir tane futbolcu yok. Avrupa'dan getirmek isteseniz Barış gibi bir futbolcu en az 50 milyon. O yüzden eğer ki Barış satılacaksa en az 40 milyondan fiyatı biçelim. Konu biraz saptı ama yanında Barış'a değinmek istiyorum. Çünkü gerçekten iyi.
Yani gole tekrar dönersek Eren'in öyle profesyonel bitiricilik yapması yani
Gerçekten plase ile 90'a taktı. O koşusu
aynen öyle. Icardi de böyle bir gol atmıştı PAOK maçında. Yani cidden ayağını döndürüp tam 90'a harika bir gol attı. Üçüncü golden bahsedelim. İkinci de penaltımız. Yani tabanla müdahale var mı? Var. Penaltı sayılır ama hakemin yorumuna kalmış. Verse vermese de bir şey demezdim.
vermese bir şey demezdik ama penaltı verdiği için.
Bir şey demiyoruz yani. Bence çok fazla penaltı olan bir pozisyon değil. Onun dışında el pozisyonuna gelelim kalecinin. Kesinlikle el. Yani vücuttan sekme yok. Eli açık. Arkasında başka insan yok. Kesinlikle kırmızı kart ve el.
Zaten gole giden bir top.
Aynen öyle. Yani
Genç bir kaleciydi.
tartışmaya kapalı pozisyon. Hakkında Sané'yi izledik.
Sané iyiydi ama iyi bir kamp yemesi gerekiyordu. Şampiyonlar Ligi'ne kadar çok hazır olacağından eminiz. Ama öncelikli olarak Süper Lig maçlarını atlatalım. Sonra iyi önümüze bakarız.
Yunus'a değinelim. Böyle bireysel performanslara da gidelim. Sonra videoyu kapatırız. Yunus bence gayet iyiydi. Yani harikalar yarattı. Bir şutu yani Barış da çok güzel bir verkacı. Çektiği şut az daha gol olurdu. Gol olsa çıldırırdık burada. Çok güzel bir gol olurdu. Orta sahalarımız zaten her zaman gibi güzel bir oyun sergilediler.
Lemina Torreira.
Defanslarımızda biz zaten çok bir top gelmedi. Onun dışında hatalarını görmedik. Günay'ın da bir hatasını görmedik.
Okan Hocalık'ta bir şey yok maçta.
Aynen öyle. Zaniolo'luk da bir şey yoktu. Yani oynadı, birkaç tane şut falan çekti. Sané bu maç için eksikti tabii ki ama Ali'nin dediği gibi kamp yemesi lazımdı. Yedi. Daha çok hazır olacağına emin miyiz? Tabii ki eminiz. Bunun gibi daha çok podcast videosu için like atıp abone olmayı unutmayın. Çünkü buna ihtiyacımız var. Üstüne üstlük podcast fikirlerinizi bekliyoruz. Bizden bu kadar.
Hoşça kalın.
Bay bay. Like atmayı unutmayın.
Yorumlarda.